Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sade yayla çorbası nasıl yapılır onun tarifini sizlere paylaşacağım. Yarım çay bardağı pirinci yıkayıp temizledikten sonra bir tencere altı su bardağı su alıyoruz ve pirinçleri ilave edip ara ara karıştırıp haşlamaya bırakalım. Çorbamızın terbiyesi için bir kaba bir bardak yoğurt, bir yemek kaşığı un ve bir yumurta ilave ederek pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpalım. Pirinçlerimiz haşlanırken terbiyeyi ilave etmeden önce iki su bardağı soğuk su ilave edelim. Çorbanın suyundan bir iki kepçe alarak terbiyeye karıştırarak çorbaya ilave edeceğiz. Ilıyan yoğurtlu terbiyeyi yavaş yavaş çorbaya ilave ederek karıştıralım. iki çay kaşığı tuzu ekleyerek karıştıralım. Çorbamızı bu şekilde bir on dakika kadar daha kaynatalım. Çorbanın sosu için bir tavaya üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz ve ısıtıyoruz. Yağ kızdıktan sonra bir yemek kaşığı nane ekleyerek karıştırıyoruz. Kızdırdığımız naneyi çorbaya ilave ederek güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Çorbamız servise hazır. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Afiyet olsun.